Elazığ'da dört farklı adresten toplam dört yüz on altı bin lira değerinde ziynet eşyası çalan iki kadın şüpheli, polis ekiplerinin titiz çalışması sonucu yakalandı. Şüpheliler çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri, kent merkezinde farklı adreslerden gelen hırsızlık ihbarları üzerine geniş çaplı bir çalışma başlattı. Yapılan saha ve güvenlik kamerası incelemeleri sonucunda olayların faili oldukları tespit edilen Y T ve F K isimli kadın şüpheliler kısa sürede belirlendi. Belirlenen adreslere düzenlenen eş zamanlı operasyonla yakalanan şüpheliler emniyete götürülerek ifadeleri alındı. Polis merkezindeki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen iki kadın, çıkarıldıkları mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Çalınan ziynet eşyalarının toplam değerinin dört yüz on altı bin Türk lirası olması, olayın boyutunu gözler önüne serdi. Olayla ilgili soruşturma çok yönlü olarak sürdürülüyor.